Merhaba sevgili izleyiciler. Bu videoda 7 Haziran tarihinde gerçekleşen önemli ve unutulmaz olayları keşfedeceğiz. Tarihin bu özel gününde yaşanan bazı olaylar çeşitli konuları içermektedir. Şimdi beraber 7 Haziran tarihinde yaşanan bazı olayları inceleyelim. 7 Haziran seçimleri. 7 Haziran 2015'te Türkiye'de genel seçimler gerçekleştirildi. Bu seçimler, Türk siyasi tarihinde önemli bir dönüm noktası olarak kabul edilir. Seçim sonuçları, siyasi partilerin meclis çoğunluğunu belirlemekte etkili oldu. Hindistan Bağımsızlık Hareketi. 7 Haziran 1893'te Hindistan'ın bağımsızlık hareketinde önemli bir figür olan Mahatma Gandhi, Güney Afrika'da ırk ayrımcılığına karşı mücadele etmek üzere ilk kez eyleme başladı. Bu hareket, Hindistan'ın bağımsızlık sürecinde büyük bir rol oynadı. Apple II'nin tanıtımı. 7 Haziran 1977'de Apple şirketi ikonik bilgisayar modeli Apple II'yi tanıttı. Apple II, kişisel bilgisayar endüstrisinde devrim yaratan bir ürün oldu ve bilgisayarların halka yayılmasında önemli bir rol oynadı. İran'da Cumhurbaşkanlığı seçimleri. 7 Haziran 2013'te İran'da Cumhurbaşkanlığı seçimleri gerçekleştirildi. Bu seçimler, İran'ın siyasi yapısında önemli bir etkiye sahipti ve ülkede siyasi değişimleri tetikledi. İşte, 7 Haziran tarihinde gerçekleşen önemli ve unutulmaz olaylar hakkında kısa bir özet sunduk. 7 Haziran seçimleri, Hindistan Bağımsızlık Hareketi, Apple'nin tanıtımı ve İran'da Cumhurbaşkanlığı seçimleri gibi konuları ele aldık. Tarihin bu önemli gününü daha yakından tanımak için videomuzu izlemeye devam edin. Kanalıma abone olarak gelecek videolardan haberdar olabilir ve tarihi olaylar hakkında daha fazla içerik bulabilirsiniz. Keyifli seyirler dilerim.